Bir de eskiden bir karizması vardı. Çok yaşa. Facebook'un. Teyzelerimiz, dayılarımız yoktu.
Evet.
Eskiden bir karizması vardı. Mesela bende öyle adamlar var ki mesela benim şu an en yakın Facebook arkadaşımı anlatıyorum size. Hepinizin vardır hayatında. Silivri'de tuvalet terliğiyle beyaz sandalyede oturan, siyah saçlı, simsiyah boya, simsiyah gözlük, altın saat, altın kolye olan, elli iki doğumlu, her şeyin altına hayat evlat yazan T C Mehmet. En yakın arkadaşım. Bütün kızların fotoğrafını beğeniyor. Genç kızların iki tane yorum yapıyor. Yaptığı yorumlar iki tane. Birincisi güzel bir fotoğraf. Fotoğrafın altına yaptı. İkincisi hoş. İki yorum yapıyor. Benim bütün paylaşımlarımın altına da yaptığı tek yorum var. Hayat evlat. Mesela paylaştım. Ee, on yedi Aralık'ta Old City Comedy Club'dayım. Saat on dokuz sıfır sıfırda hepinizi bekliyorum. Rezervasyon, biletler burada. Hayat evlat. Altta. Gençlik fotoğrafını koyuyor. bin dokuz yüz otuz ikiden şöyle. Bütün arkadaşları, yaştaşları yorum yapıyor. Aslan parçası diye. İşte ayakları böyle yaprak dolma olmuş bir teyze yorum yapıyor. Hoş bir Seda Mehmet Beyciğim diye.